Belki de çok ilgi, ilgi gösterirsem gidersem belki daha fazla da soğup uzaklaşabilir.
Evet kaçar, erkek kaçar.
Bak mesela siz bazen diyorsunuz ya ilgi gösterin falan filan.
Aşkım ben bu evde neyi öğrendim biliyor musun? Bir erkeğe asla bir adım atılmaz.
Erkek mi? Erkek atacak değil mi?
Asla. Erkeğin hissedip erkeğin atması gerekiyor.
Onu söyledim. Onu söyledim, bana kızıyorsunuz.
Dilara niye bekleme demişti.
Bir kadın...
Bu yüzden anlıyorsun değil mi? Böyle ne olur anla beni, biriniz anlasın beni.
Ben anlıyorum seni.
Neden böyle bekliyorum? Ben de yapmasını biliyorum. Tişört, pasta, odur budur. Elime mi yapışır? Ben de söyleyebilirim bunları.
Tam işte bu evin kuralı bu işte. Sen dışarıyı bekliyorsun ama hayatım bu evde de bir şeyler yapman gerekiyor.
Dilara'nın...
Hayır aşkım, artık dışarıda beklemiyorum. Sadece bir şeyler için şu anda belki bu kadar ölüyken bu kadar uğraşmak istemiyorum.
Evet.
Niye?
Evet, evet.
Belki...
Bilsin, onu, onu beğeniyorum. Her zaman hayatında olmak istiyorum. Gerek arkadaş olarak, gerek ilişki olarak bunu zaman karar verir.
Ama şimdi
Ben de öyle çok, çok büyük bir aşkım yok. Hep başkalarını tanımak mı istiyor?
E tabii ki de yok, o kadar aşık değilsin.
Tanıyabilir. Ben de başkalarını tanıyabilirim. Şu an sadece ben seninle hani kendimi gelecekte göremedim hani için.
arkadaşlıktan aşka da yürüyebilirsiniz. Bu da olur. Evet, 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 evet.
Yani enerji alamadım mı diyeyim.
Doğru, doğru.
Hani beğenmedim de kaba olur ama hani hani Berke olduğu için o yüzden no dedim.
Fikirlerin farklı. Evet, evet.
Yoksa şöyle belki çok aşık olduğum için değil şu anda.
Yo, ben senin enerjini çok seviyorum bu arada. Ben enerjisini de hareketlerini çok seviyorum. Sende art niyet yok, kötü niyet de yok. Ondan eminim, ondan
Evet.
Kanka olabiliriz, <laughs> arkadaş olabiliriz.
eminim. Evet, evet, onu söyledim zaten.
Herkesle arkadaşım şu anda.
Ben seni niye çağırdığımı da söyledim. Sırf yani gel bakalım ne yapıyor. Orada pasta yiyor.
Dilara yok, ben Berke'yle Dilara arkadaş kalalım Berke'yle.
Ben o yüzden çağırdım. Ya dedim biz de kırmızı odaya gidelim madem rahatsız değil.
Çünkü insanların zorlamanın anlamı yok aşkım.
Aynen, aynen, aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum.
Bak üzülüyorum çünkü ben bak belli
Evet.
Dilara,
etmiyorum ama muallakta kalmak en çok beni üzüyor bu evde. Çünkü sürekli benden bir şeyler bekleniyor şu anda.
bak Dilara ne dedi?
Ve
Damla.
Çünkü sen...
e, ben de yoruluyorum. E, hani şey Berke açısından yorulmasam bile one minute.
Damla. Tamam ama bunu kesin söylemem lazım.
Berke açısından yorulmasam bile genel olarak yoruluyoruz yani evde. Erken kalkıyoruz, geliyoruz buraya, bir şeyler yapıyoruz burada ve yoruluyorum. Bu yüzden de benim de içimden bir şey yapasım gelmiyor.
Evet.
Ne kadar Berke'ye karşı şeyim olsa da hani Berke, Berke, Berke olsam da gelmiyor yani.
Enerjini harcıyorsun. Sen az önce ne dedin?
O yüzden arkadaş kalalım. En hayırlısı bu demek ki. Bir bakalım arkadaşla bir konuşalım.
Bak.
Hiç arkadaşça konuşmadık.
Altın. Altın bir cümle söyledi. Bu evde asla bir erkeğe yürünmez.
O kimin kahvesi?
O bir adım atacak.
Evet.
Bak bu altın. Ama Berke'de de şu var. Berke'de de duvar var. Kırması lazım. Duvarsız bir insan değil ki. Çok şey yaşamış.
Tamam o, onu kırmaya da demek ki benim gücüm yok. Yani ne diyeyim ki ben?
Onu nasıl kıracaksın ben de bilmem bilmiyorum.
Çok zor. Çok zor.
Çok zor.
Bak Berke'nin en yakın arkadaşı sensin.
Seninki gibi.
Evet.
Bak Berke'nin en yakın arkadaşı sensin.
O yüzden daha iyi anlaşıyorsunuz bence.
Eğer o duvarı kırabileceğime inansaydın sen benimle bir konuşma yapardın.
Evet.
Uğraş aşkım bak hani sana karşı böyle böyle derdim. Şimdi ben hiç kimseden bu şekilde ya bir, bir insanın belki bana karşı olumlu bir şeyini ilişki anlamında gördünüz mü? Kimse gördü mü Dilara? Hiç kimse görmedi ki bunu.
Yok. Ama sen çok tam böyle yorgun oldu. Zamanına denk geldi.
Evet aşkım, bu yüzden de yani bu yüzden de ne yapıyorum? İyileştiremiyorum.
Hadi gel.
Lan sökülüyor.
Ne konuştunuz?
Normal.
Hmm.
Merhabalar Damla Hanım.
Merhabalar.
Damla da az önce yeni bir karar aldı.
Evet.
Çok susadım.
Böylesi ikimiz için daha hayırlı
Biraz su içelim.
Hayırlısı olsun inşallah.
olacağını verdim.
Allah.
İkimiz de yorgunuz belki. İkimiz de
Evet.
Ne finale vardınız mı?
tükendik.
Bir sonuca vardınız mı?
Emin ol, ben şimdi senin tükenmişliğini gördüm ama sen benim daha henüz yorgunluğumu veya içimde neler yaşadığımı, ne kadar yorulduğumu aslında benim de sen bunu göremedin. Ben bunu sana yansıtmamaya çalıştım daha önce.
Ne konuda yoruldunuz hanımefendi tam olarak?
Genel olarak benim de bir özel hayatım var. <laughs> Ben de özel hayatımda yorulduğum
Tabii ki.
Kırmızı Oda'da bir finale varabildiniz mi?
şeyler olabilir.
Bir sonuç var mı Kırmızı Oda?
Ne konuda kanka?
Bir karar çıktı mı Kırmızı Oda?
Oğlum bismillahirrahmanirrahim ya. Niye bu kadar
Ya evet,
Yok soruyorum ya.
acelecisin kanka ya?
bu arada niye her şey şıp diye olacak, şıp diye olacak diye bir
Hayır soruyorum ya.
Dayı oğlu konuştuk normal arkadaş olarak ben
şey yok.
Biz bir kısmını izledik çünkü o yüzden.
söyledim.
Hı hı.
Ben söyledim yani.
Neresine denk geldiğinizi bilmiyoruz ki.
Bayağı izledik.
İyi yapmışsınız.
Yani üçünüz bir arkadaş oldunuz yakın arkadaş.
Yok yok, ben yakın arkadaş.
Ne oldu lan?
Ay dedim yani üçü arkadaş kaldınız.
<laughs> sen, sen, sen çok tehlikeli.
Aynen. <laughs> Sus.
Aman Adnan Bey keyfimiz kaçmasın.
Ferhat'a bak.
Volkan bence sen biraz uyu o koltukta.
Of başıma vurdu. Senlik bir şey yok ha, yanlış anlama.
No, yanlış anladım zaten.
Sakın. Ben onun esprisine gülüyorum. Çok güzel bir şey söyledi.
Komik değildi ki.
Size değil, hayır size değil, onun esprisine gülüyorum.
Genel olarak bence komik değildi. Üç arkadaş falan.
Ya Dilara.
Ne?
Ya Dilara sen.
Senin dediğine güldü ya, üç arkadaşlık yapıyor dedi. Ona güldü ya, onu diyor.
Yo ben normal bir şekilde hepimiz arkadaş kaldık. Hepimiz burada arkadaşız.
Hepimiz burada bacı kardeşiz.